Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde
Hansel, kuşlar bütün ekmek kırıntılarını yiyip bitirmişler. Biz evin yolunu biraz buluruz. Yani zor buluruz.
annesi ormandaki yoldan ayrılma sakın diye seslenir arkasından.
Ormandaki yoldan <laughs> ayrılma.
Tamam baba, bu ne biçim ses?
Masallara Yolculuk her çarşamba saat 20.30'da Okan Yayında radyo programında.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak bir ormanın biraz gerisinde küçük bir kız yaşarmış. Annesi ona üzerinde kırmızı başlığı olan bir pelerin almış.
Kızım gel buraya. Sana üzerinde kırmızı bir pelerini ol. Başlık mı pelerin mi?
Pelerin başlık, kırmızı başlıklı bir pelerin.
Pelerin zaten başlığı var pelerinin.
Yani pelerin kırmızı değil, başlığı pelerin.
O ne böyle?
Peki pelerin de kırmızı olmuyor mu dolu?
Başlığı diyor, başlığı pelerin diyor.
Ya sen önce anlattığını bir anla.
Başlığı <laughs> kırmızı veya kırmızı başlıklı bir pelerin. Heh.
Allah'ım bizi kim yönlendiriyor? Tamam hadi.
Hadi bakayım.
<clears throat> Kızım, kızım gel buraya, sana kırmızı bir pelerin aldım. Hem de şapkası da var.
Başlığı mı?
Evet.
<laughs> Çok şeker. Peki başlığı ne renk?
O da kırmızı.
<laughs> Çok tatlı. Ama pelerin mavi olmayaymış, iyiymiş. Neyse, değişik. Teşekkürler.
Bu senenin modası bu kızım.
Kız bu pelerini çok sever ve
Kız. <laughs> Tamam. Pardon, devam edin Okan Bey.
<laughs> kız bu pelerini çok sever ve nereye gitse onu giyermiş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız der.
Çarşıya gidiyorum, pelerin giyiyorum. Manava gidiyorum, pelerin giyiyorum. Tiyatroya gidiyorum, bir eser izlemeye pelerin giyiyorum. Herkes bana kırmızı başlıklı kız diyor.
Kız, kız beğendin mi sen bunu?
Çok beğendim anneciğim. Teşekkür ederim.
Kırmızı başlıklı kız odasında oyun oynarken annesi seslenerek onu yanına çağırır.
La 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 la.
Annesi seslensene.
Kızım! Kızım!
Anne bana bu kadar çok bağırma. Çok korkuyorum senin sesinden.
Ha burada mıydın pardon.
Buradayım anneciğim.
Gel buraya kızım, sana önemli bir şey söyleyeceğim.
Kırmızı başlıklı kız gelir ve
Hayırdır inşallah der.
<laughs> Kırmızı başlıklı kız gelir ve annesine neden kendini çağırdığını sorar.
Anne beni neden çağırdı?
Annesi, büyük annesi için yaptığı çörekleri götürmesini ister. Kırmızı başlıklı kız da elbisesini giyer, üzerine kırmızı başlıklı pelerini geçirir, başlığı çenesinin altından sıkıca bağlar ve yola çıkar.
Bayağı boğdum yani <laughs> kendim. Ya ben bir şey merak ettim anneciğim. Sen babaannemle kavgalı değil miydin? <laughs> Ona niye biz kurabiye gönderiyoruz?
Kızım, artık aramızdaki bu olumsuz durumun toparlanması için bir adım olsun istiyorum. Sen de aracı olacaksın. Bu kurabiyeleri al, babaannene götür.
Peki anne.
Annesi ormandaki yoldan ayrılma sakın diye seslenir arkasından.
Ormandaki yoldan <laughs> ayrılma!
Kırmızı başlıklı kız da ayrılmam anne der.
Ayrılmam anne, ha ha ayrılma. Ya he he ha.
Kırmızı başlıklı kız tam ormana girmiş birkaç adım atmıştır ki çalılıkların arasından bir ses duyar. Korkmuş bir şekilde ve sesin geldiği yere doğru bakarak kim var orada diye seslenir.
Ormana gitti, yaz geldi, ormana gitti. Ay ne o ya? Kim var orada?
Korkuyorsun.
<laughs> Ay çok korkuyorum. Kim var orada?
Açılın! Ben kurdum! Kurdum ben!
Kırmızı başlıklı kızla burun buruna gelir.
Ay kurt!
Kırmızı başlıklı kız korkusundan az kalsın elindeki sepeti düşürecekken birden kurdun hiç de düşmanca görünmediğini fark eder.
Az kalsın sepeti düşürüyordum. Aa bir dakika. Bu kurt hiç de düşmanca gibi gözükmüyor. Gayet de dostça şapşik şapşik bakıyor. Hey kurt!
Bir süre sessizlikten sonra kurt sorar. Nereye böyle küçük kız der.
Nereye böyle küçük kız?
Kırmızı başlıklı kız da ona titrek bir şekilde cevap verir. Büyük annesine gittiğini ve evi tarif eder. Ormanın sonundaki ilk ev olduğunu, büyük annesinin sağlığının pek iyi olmadığını, ona annesinin yaptığı çöreklerden götürdüğünü söyler.
İnşallah.
Kurt, ben büyük anneme gidiyorum. Ormanın evindeki, aman <laughs> ormanın içindeki son ev oluyor. İlk sağdan sapıyorsun, sola dönüyorsun. İlk manavdan aşağı. Büyük annem çok iyi değil.
Ay nesi var, geçmiş olsun.
Teşekkürler. Grip oldu, üzerime iyilik sağlık.
Salgın var, salgın var.
Çok çok çok. Ay bir baş ağrısı lodos o da.
C vitamini.
Tamam, tamam beyler, hanımefendiler bir saniye.
Evet.
Kurt sepete doğru elini uzatır.
Kurt köyde ha. <laughs> Aklıma gelmiş.
<laughs> Kurtköy'de oturuyor.
Evet.
Peki bu bilgiler önemli.
Tamam. Kurt sepete doğru elini uzatır. Ancak kırmızı başlıklı kız onun eline sertçe vurur.
Sepete doğru elimi uzatayım. Au! Vurdu.
Bana baksana sen.
Ay vurdu gerçekten ya.
Senin babaannemin kurabiyelerinde gözün mü var? Ona anneciğim bütün gece yaptı. İşte hamur açtı falan.
Kurt ona yaklaşıp kötü bir niyetinin olmadığını, sadece bakmak istediğini söyler. Evet.
Hey kırmızı başlıklı kız. Kötü bir niyetim yok. Sadece sepetinin içinde ne olduğunu görmek istedim.
Kırmızı başlıklı kız çiçek toplayarak, kelebeklerin peşinden koşarak, kuş seslerini dinleyerek yolda ağır ağır ilerlerken kurt kestirmeden büyük annenin evine varır, kapıyı çalar.
Kuş sesleri ovalara yayılır. İnsan buna hayran olur.
O biraz hindi gibi oldu ama.
Yok, kuş yaptım ben.
Büyük anne kim o diye seslenir.
Kim o?
Kurt sesini değiştirerek onu kandırır.
Büyük anne benim kırmızı başlıklı kız.
Sana çörek getirdim.
Sana çörek getirdim.
Çayın yanında yersin.
Çayın yanında yersin.
Kalkıp çay içebilirse tabii.
<laughs> Aç kapıyı.
Bunları kapının dışından mı söylüyor?
Kapıyı aç artık.
Tabii. Büyük anne numarayı yutar, kapı açık, gel der.
Evladım kapı açık gel. Benim kalkacak halim, çay koyacak halim mi var?
Kurt hemen içeri dalar. Öylesine açtır ki günlerdir hiçbir şey yememiş. Bu yüzden büyük anneyi çiğnemeden bir lokmada yutuverir.
Bir lokma da yuttum vallahi.
Biraz
Soda var mı soda? <laughs> Biraz hazımsızlık yaptı da.
biraz sonra kırmızı başlıklı kız büyük annenin kapısını çalar.
La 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 la.
Büyük anneyi yutan kurt zor olsa da yumuşatmaya çalıştığı ses tonuyla kim o der.
Büyük anne. Büyük anne.
Kim o? Bayağı çıktın ha.
Baya baya yumuşadı.
Oo, içinde büyük anne varmış benim.
Benim kırmızı başlıklı kız der.
Benim kırmızı başlıklı kız.
Kapı açık güzelim, bekleme, içeri girebilirsin.
La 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 la.
Kırmızı başlıklı kız bir an için tereddüt eder. Zira büyük annesinin sesi ona garip gelmiştir.
Büyük annemin sesi biraz bana garip geldi ve şu an tereddüt içindeyim.
Sonra
Çıkayım mı burada mı durayım? Okan Bey ne yapayım?
gireceksin, içeri gireceksin. Sonra büyük annesinin hasta olduğu aklına gelir ve kapının mandalını kaldırarak içeri girer.
Ay ama sonuçta kadın da hastaydı yani sesinin böyle çıkması normal. Dur şu mandalı bir kaldırayım bir dakika.
Gir içeri. Büyük annenin geceliğini giyen kurt, onun başlığını ve gözlüğünü takmış yatakta yatmaktadır.
Evet.
Yorganı boğazına kadar çeker, içerisi karanlık olsun ve suratı fark edilmesin diye perdeleri iyice kapatır.
Kırmızı başlıklı kız, <laughs> yanındakileri şuraya bırak da.
Elindekileri yanındakileri.
Evet, elindekileri yanıma bırak, yanıma gel.
Hayır, elindekileri oraya bırak, yanıma gel.
Elindekileri oraya bırak, yanıma gel kırmızı başlıklı kız.
Kırmızı başlıklı kız çöreği yatağın yanındaki küçük masanın üzerine koyar. Ama hemen kurdun yanına gitmez çünkü büyük annesi bir tuhaf görünmektedir. Ve tarihe geçen o sorular kırmızı başlıklı kız tarafından sorulur. Kırmızı başlıklı kız büyük annesine kollarının neden bu kadar büyük olduğunu sorar.
Büyük anne bir şey soracağım. Tamam geldim yanına falan da tuhaf görünüyorsun. Kolların neden bu kadar büyük ve uzun?
Seni daha iyi sarabilmek için yavrum.
Kulakların neden bu kadar büyük der.
Peki yani ne bileyim, kulakları neden bu kadar büyük büyük anne?
Çünkü ben büyük anneyim, kulaklarım da küçük olacak değil. Öyle olsaydı küçük anne olurdum değil mi?
Küçük anne olurdun değil mi?
<laughs> Seni daha iyi duyabilmek için kızım.
Ve gözlerinin neden kocaman olduğunu sorar.
Büyük anne, gözlerin neden bu kadar kocaman?
Seni daha iyi görebilmek için.
Dişlerin neden sivri?
Büyük anne dişlerin mi sivri senin, ne o? Dişlerin neden sivri? Pardon.
Seni daha iyi yiyebilmek için desene hadi.
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Bunu söyledikten sonra kurt artık daha fazla kendine engel olamaz ve yorganı bir tarafa atarak yataktan fırladığı gibi kırmızı başlıklı kızı bir lokmada yutuverir. Sonra da karnı doyduğu için keyfi yerine gelir ve uykuya dalar.
O karnım doyduğu için keyfim yerinde. Ne yapayım? Yatayım o zaman biraz.
Ama ne var ki kurt çok kötü horlamaktadır. Evin önünden geçen bir avcı onun horladığını duyar.
Aman avcı vurayım seni, ben çünkü avcıyım, ben vururum onları.
Büyük anneye kötü bir şey mi oldu acaba diyerek kulübeden içeri girer.
Hı? Büyük anne kötü bir şey mi oldu acaba?
İçeri girer girmez de orada neler olduğunu hemen anlar.
Ha anladım. Sen kurtsun, büyük anneyi ve kırmızı başlıklı kızı yuttun yedin.
Kurdu dere kenarına kadar götürür.
Gel bakayım dere kenarına.
Abi vallahi iftira. Abi yemin ediyorum ben yemedim. Abi vallahi kurban olayım ben ettim sen etme abi.
Başlık sarkıyor oradan, ben yalancı, başlığı sarkıyor oradan.
Karnını kesip büyük anne ve kırmızı başlıklı kuzu...
Kızım.
<laughs>
Kırmızı başlı kuzu.
Baştan alıyorum. Karnını kesip büyük anne ve kırmızı başlıklı kızı içinden çıkarır.
Karnını keseyim.
Abi kesme. Abi yarma. Abi kurban olayım.
Keseyim mi lan karnını?
Abi yapma abi.
Keseyim mi karnını?
Abi kurban olayım abi. İki
Bak karnını
Kes kes.
tane çocuğum var abi.
Kes kes.
keserim karnını.
Abi iki tane çocuğum var abi ne olur abi.
Kes kes.
Keserim.
Kes.
Abi ne olur abi ne olur abi.
Kes kes kes.
Abi.
Avcı kes.
Aaaa!
Sonra onların yardımıyla kurdun karnını taşlarla doldurup el birliğiyle dikerler.
Ay, taş dolduralım taş. Taş dolduralım taş.
Taş yok mu taş?
Kurt uyanır ve ne kadar susadığını düşünür.
Oo, çok fena susadım ya.
Yanındaki ırmağa doğru eğilir. Eğilmesiyle birlikte düşmesi bir olur.
Ay!
Ve o günden sonra kurdu bir daha gören olmaz.
Derenin yanında işte ya. <laughs> Niye yardım etmiyorsunuz?
Bitti mi masal?
Bitti.
Bu masalın ana fikri ne?
Düşenin dostu olmaz.
Evet, çok doğru. Çok teşekkürler arkadaşlar. Düşenin doşmaz.
Yoldan çıkanı kurt kapar mı? Ne şey ne?
Yoldan çıkanı kurt kapar, düşenin dostu olmaz.
Kırmızı başlı kızın yolu yol değil.
Sonuçta başlık dediğin kırmızı olmalı.
Yani.
5 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun.
Kırmızı olsun değil mi? Peki, teşekkürler.
Çok teşekkürler Okan Bey.
Teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Yine
Hansel ve Gretel'de görüşmek üzere.
teşekkür ederim.